Bu videoda Raspberry Pi 2 kullanarak bir oyun makinası yaptık ve bunu test ettik. Bize gerekenler bir adet Raspberry Pi 2, ben Raspberry Pi 2 kullanacağım ama siz istediğiniz modeli kullanabilirsiniz.
SD kart okuyucu, son olarak USB.
İlk önce Raspberry Pi Imager'ı indirmeniz gerekiyor. Burada kendi Raspberry Pi'nizi seçin. İşletim sistemini RetroPie olarak seçin. Sonra SD kart okuyucunuza SD kartı takın, sonra bilgisayara takın. SD kartınız burada çıkması gerekiyor, çıkınca üstüne tıklayın. Sonra Next'e basın ve bekleyin. Sonra SD kartınızı Raspberry Pi'ye takın. USB'imizi bilgisayara taktığımızda USB'nin içine RetroPie diye bir yeni dosya oluşturuyoruz. Sonra USB'inizi de Raspberry Pi'ye takın. Sonra Raspberry Pi'mizi televizyon ya da bir ekrana bağlayın, sonra Raspberry Pi'ye güç verin. Sonra Raspberry Pi'mize taktığımız USB çıkartıp bilgisayara takın ve içinde dosyalar bulunacak. ROM yerinde oyun cihazları olacak, onların içine ROM'lar yükleyip oynayabiliriz.